Evet arkadaşlar merhaba. AutoCAD'de 3 boyutlu çizimler çiziyoruz. İsteyen katılabilir. Buradan model sekmesinde çizeceğimiz bir makine parçası. Bu makine parçasını nasıl çizeceğiz? Şimdi aşamalarıyla göstereceğim. İlk önce şunu silelim. Yeni bir sayfa açıyoruz. Şöyle kapatayım. Evet, çizimimiz bu. Buradan yeni bir sayfa açtık. Yeni sayfa açtığımız zaman şurası 3 boyutun menüsü olması lazım. Bunu nereden giriyorduk? Buradan 3D Modeling tiki olması lazım. Eğer sizinkisi 2 boyutta kalmışsa buradaki tik aktiftir. Onun yerine buradaki tiki aktif yaparsanız 3 boyutlunun komutları gelir. Şimdi şu arkadaki ızgarayı da kapatmak istiyorum arkadaşlar. Onu da buradan grid modu kapatıyorum. Bu <clears throat> sağdaki komutların birçoğunu, buradaki komutların birçoğunu ve iki boyutluyu zaten derste öğretmiştik. Evet, şimdi geliyorum parçama. Parçamın şuralarda model, layout. Bakın burada model, layout, işte layout 1, layout 2 var. Bunları da zamanla bu derste göstereceğim vakit kalırsa. Bu yapılan çizimlerin teknik resmini buraya alıyoruz, layout'a. Şimdi burada arkadaşlar bu çizime nasıl başlayacağız, nasıl edeceğiz? İlk önce onu düşünmemiz lazım. Baktığım zaman bir yerden iki boyutluyu çizeceğim. Ondan sonra üç boyutlu hale getireceğim. Şurada bakın orbit var. Orbite tıkladım. Klavyemin sol tikiyle böyle çevresini göstereyim size. Evet. Şimdi şu bölgeyi arkadaşlar ilk önce çizeceğim ve bu tarafa doğru da 3 boyut vereceğim. ESC ile çıktım ve ölçülerini öğrenmek için buraya geldim. Burada ne görüyorum? 12,5 şu daire, 7,5 da bu daire, 50 de uzunluğu varmış tümüyle. Şuralar bakın 8,5'muş. 8,5'tan 8,5'u çıkarırsam, toplarsam 13 eder. Dolayısıyla şuradaki çizgi 8,5, 8,5, 17 eder. Özür dilerim. 50'den çıkarırsak 33 eder. Şimdi 7,5, 12,5'u bir çizelim. Hemen buradan Circle'ımı aldım. Bir yere tıkladım. 7,5 buçuklar arkadaşlar noktayla yapıyoruz. Burası önemli. 7.5 enter'ladım. Bakın çok yukarıda olduğum için uzayda yaklaşıyorum. İmlecimi dairenin üstüne gelip makaramla yaklaştım. Bunları zaten biliyorsunuz. Tekrar komuta enter'la girdim. Dairenin üstünden geçerken daireyi şöyle bir durdum ve merkezini bana gösterdi ve merkeze geldim, yakaladım, tıkladım, sol tıkla 12.5 dedim. Enter'ladım. Şimdi tekrar şuraya geliyorum. Şurayı çizmek istiyorum. Burası da 33'e 5'miş arkadaşlar. Bu 33'ü nereden yakaladım? Bakın şurası 8.5 ya 8.5 da bu tarafta 17 eder. Buranın toplamından 50'den 17'yi çıkardım. 33 kaldı. Ve geldim buraya ve rectangle'ımla tıkladım ve bir yere yine tıkladım ve klavyeden 33 tabla 5 dedim. Ve 33'e 5 bir dikdörtgen çizdim. Sonra taşı komutumla geldim, seçtim, enterladım ve bunun orta tarafından bakın buradan tuttum. Ve yine geldim dairenin üzerinden merkezini bana gösterdi. Merkezine bıraktım. Sonra ESC ile ben alışkan olduğum için ESC ile varsa tüm komutlardan çıktım. Trim komutuna girdim. Enter, enter yaptım. Ve burayı sildim. Şurayı sildim. Burayı sildim. Burayı sildim. Burayı sildim. Özür, şurayı silmeyecektim. Ctrl Z ile geri geliyorum. Şurayı silmeyecektim. Şurayı sildim. Burayı, burayı, yine burayı ve burayı sildim. Şimdi çizimime geri geliyorum. Şurada bir fillet var. Onu yapacağız. Geliyorum. Şurayı hızlı bir şekilde buradan yapabilirsem. Fillet komutuna girdim. Objenin birini seç dedi. Seçtim. Diğerini seç dedi. Seçemedim. Birbirleriyle bir şekilde bağlantısı kopmuş. O zaman uzun yoldan yapacağım. Ne yapacağız? Buraya daireye gelip tan tan radius dedik. Geldik buradan bunu seçtim. Burayı seçtim ve 3 diyelim. Buraya bir daire koydum. Aynı şekilde tan tan radius dedik. Buraya geldim tanjant. Buraya yanaş. Yani buraya yanaş. Tıklıyorum, tıklıyorum. 3 hafızada olduğu için enter diyorum. Ve buraya dairemi çizdim. Klavyeden trim, enter, enter yaptım arkadaşlar. Buralara ve buralara trimledim. Yine geldim burayı trimledim.
Şöyle seçerek buraları trimledim. ESC ile komuttan çıktım. Şimdi bunların her birisi bakın ayrı parçalı çizgiler. Hepsini seçtiğim klavyeden join komutu. Join komutu neydi? Birleştirmeydi. Enter diyorum. Ve bakın hepsi tek bir çizgi haline geldi. Daha sonra bunu şimdi katı hale getireceğim. Buradan katı hale getirirken daha rahat göreyim diye böyle de katı hale gelir ama izometrik kısma geldim bakın buradan. Ve şimdi extrude komutuna geldim, tıkladım, seçtim, enter dedim ve yukarıya doğru 17 enter yaptım. 17 nereden geldi? 17 burada. Şimdi çizimime geri geldim. Şu anda çizimim tel görünümde. Buradan da görünüm mesela katı hale getirdim. Ne hale geldiğini gördük. Şimdi şunun başlarını arkadaşlar yuvarlakları yapacağım. Onun için şu görünümü buradan izometrikten yine top görünüşe geldim. Top'da yapamam. Buradan front'a geldim arkadaşlar. Ve daha rahat çizebilmem için katı görünüşten yine tel görünüşe geri çıktım. Evet, bu şekilde yakalayacaksınız. Burası sizde benimkisi gibi giderseniz frontta ya da buradan deneyeceksiniz arkadaşlar hangisiyse. Top mı, bottom mı, left, right, front, back bunlardan birisinde. Benimkisi frontta yakaladım. Şimdi ne yapacağım? Şuraya bir daire çizeceğim. Dairemin ölçüsünü bilmeme gerek yok. Neden? Çünkü bakın burada merkezi aldım. Buradan da bitiş noktasını bildiğim için tıkladım. Aynı şekilde tekrar alıyorum. Ve buradan ve bitiş noktasını bildiğim için çizdim. Şimdi ne oldu? Yine tekrar şu orbitime tıklayayım. Mouse'umun sol tıkıyla bakın şöyle bir daire çizmiş oldum. Şimdi buna ne yapacağım? Katı hale getireceğim. Extrude'e tıkladım. Yine iki daireyi tıkladım. Seçimim bittiği için bitmesini bildirmem için Enter yapıyorum. Ve aşağıya kadar ölçüsü kaçtı? 5'ti. Ama istersen bakın burada yeri de bildiğim için yeri de tıkladığım zaman olabilir. İsterseniz klavyeden 5 yazabilirsiniz. Tekrar Conceptual'a katıya geldim. Bakın ne hale geldi. Boyu, genel görünümü verdim. Şimdi burada bakın bu ayrı, bu ayrı, bu ayrı. Bunların üçünü birleştirmek istiyorum. Buradan hangi komutu? Solid Union komutu.
Tıkladım ve hepsini seçtim. Enter dedim. Ve bakınız tek bir parça haline geldi. Şimdi yapacağım şey arkadaşlar, geliyorum asılın modeline. Bakın şurada bir yer kesilmiş. Buraya vida gelecek. Vida bunun yüzeyine tam oturabilmesi için bakın şuradaki eğim buna engel oluyor. Burayı kesmemiz lazım. Oraya geliyoruz. Şimdi gelelim bizimkisine de. Bizimkisinde yine buradan tel görünüşe ve buradan da ön görünüme geldik. Buradan Center Radius'ten ve dairemin merkezini buldum. Buraya 5 diyorum arkadaşlar. Aynı şekilde tekrar enter'lıyorum. Buraya geliyorum. Şuraya merkezi. Bazen merkezi yakalayamayabilir. Bunun için iyi uğraşmanız lazım. 5 dedim. Enter. Şimdi bunu ne yapacağım? Bakın konsept yine katı görünüme geleyim. Ok tuşuna klavyeden ve mouse'umun orta makara tuşuna tıkladım hareket ettirmek için. Şimdi yine extrude diyorum arkadaşlar. Bakın üstüne biraz oynayacağım. Şu çizgiyi yakalayacağım. Çizgiyi yakalayamıyorsanız eğer iki tel görünüşe geçin, öyle yakalayın. Bakın ışık onda yandı. İkisini yakaladım. Enter dedim. Yukarıya doğru biraz kaldırdım. Önemli değil ölçüsü. Bir yere tıkladım. Bakın şurasını çıkarmak için buradan Solid Subtract var. Komuta girdim. Ana objemi seçtim. Seçimi bitirmek için Enter diyorum. Sonra çıkacak objeleri seçiyorum. Enter diyorum. Ve onlar çıktı. AutoCAD'de bir parçayı da kesme yapabilmek için arkadaşlar oraya bir katı uydurup o katıyı birbirinden çıkarmakla oluyor. Yine bakın ne yaptığımı gördünüz. Şimdi ne yapacağız? Buradaki delikleri açalım. Vida yerlerini, boşluklarını açacağız. Yine geliyoruz teknik kısmına, teknik resim kısmına. Burası kaçmış? R'si 3'müş arkadaşlar. <clears throat> 3 için yine aynı şekilde tel görünüş ve buradan da ön görünüş front'a geldim. Ve buradan center radius'üme geldim. Yine buradan merkezi yakalamak için Neden yakalamıyor? Şimdi yakaladım. Buraya 3 dedim. Enter. Şimdi <clears throat> kolay olsun diye mirror'ı çalıştırıyorum arkadaşlar. M yazdım. İkinci şey mirror. Bunu seçtim. Enter dedim. Şu ortası burası olduğu için tıkladım. Bu yes no neydi? Birinci şeyi sileyim mi? No dedim. Enter. Ve bakın bu çizgileri çektim. Bu çizgileri yine katıda göstereyim. Ve hareketlendiriyorum. Şimdi ne yapacağım? Bunları katı hale getireceğim. Extrude dedim. Bu çizgiyi seçtim. Burada dikkatli olacaksınız. Bu çizgiyi seçtim. Enter dedim. Ne tarafa? Aşağıya doğru. Aşağıdan çıktığını gördüğüm zaman bir zaman tıkladım. Bu katıları da oluşturdum. Ve buradan yine Subtract'a geliyorum. Komuta tıkladım. Ana objemi seçtim. Tıkladım. Enter dedim. Seçimi bitirdim. Çıkacakları seçiyorum. Zaten orada bak select obje diyor. Seçtim. Seçimi bitirmek için enter dedim. Ve gördüğünüz gibi makine parçam oldu, bitti. Şimdi bunu teknik resim kısmına atmak istiyorum. Bakın şuradaki layout'a geldim ve kendisi direkt otomatik olarak attı. Bunu şöyle düzenlemek istiyorum arkadaşlar. Bak bunu böyle seçtim. Seçtikten sonra delete ile sildim. Daha sonra bakın şurada yukarıda layout kısmı var. Oraya tıklıyorum. Layout kısmından buradan base kısmına geliyorum. Base kısmına tıklıyorum. Bakın from model space, from inventory var. From model space'te galiba. Buna tıklıyorum. Tıkladıktan sonra bakın şu anda üstten görünüşü. Geldim bir yere bıraktım. Sonra enter diyorum ve devam ediyorum bakın. Bu yandan görünüş. Şöyle bu tarafa getirdim. Sonra bir tane de üstten görünüş aşağı bıraktım. Ve bu tarafa da perspektif görünüş. Buraya bıraktım. Enter ESC ile Enter diyecektim. Özür dilerim. Tekrar yapıyorum. Base'e geldim. From model space. Evet. Enter diyorum. Ön görünüş, sağ yan görünüş, üst görünüş ve çaprazdan görünüş ve enter diyorum. Ve burada işte teknik resim kısmını hallettik. Burada yine annotate deyip yukarıdan arkadaşlar buradan ölçülerini girebiliriz. Mesela işte böyle normal ölçülendirmeyle yapabilirsiniz. Şimdi yine buradan şuradan bakın Radius demiş. Mesela bak. Buna tıklıyorum. Bunun radius'u. Tekrar enter. Buraya tıklıyorum. Buranın radius'u gibi ölçülendirmeyi yapacaksınız. Yine şu layout'ta bir şey daha göstereyim size. Şimdi şurada detay var. Bakın. Detaylar. Detaylara geldik. Şurada detayı göstermek için daire şeklinde gösterme var. Dikdörtgen şeklinde gösterme var. Bakın daire şeklinde basıyorum. Şimdi bakın buraya geliyorum. Nasıl yapıyorduk? Bunu bir yere tıkladım. Merkezi yeri seç diyor. Mesela şurayı detayını göstermek istiyorum. Bakın tıkladım. Ve şimdi bakın oranın detayını aldı. Getirip bir yere bırakıyoruz. Enter diyoruz. Ve o köşenin detayını yapmış oluyor. Şurada da ölçeği var mesela. Ölçeğiyle büyütebiliriz. Ama burada detay çok şey olmadı. Detayı pek anlamı olmadı. Başka şeylerde detayı gösteririz. Burada arkadaşlar şey de var. Kesit alma. Bakın section kısmında. Mesela nereden kesit alacaksan tam kesit, yarım kesit, kırılmalı kesit vesaire farklı şekilde kesit alma otomatik olarak var. Bunları da daha ileriki zamanlarda denk gelirsek yapacağız. Evet. Tekrar buradan layout'tayız. İsterseniz layout 2'de de bu şekilde alabilirsiniz. Otomatik kendi aldığı gibi. Yani burada görüntüyü nasıl istiyorsanız öyle alıyor layout. Şuradan daha güzel bir hal alalım. Olmadı. Çeviremedim. Şuradan SV izometrik yapalım. Evet, böyle daha iyi gibi. Ya da şöyle. Şimdi mesela buradan layout'a gireyim. Ama tabii bunu silmem lazım eskisini. Sildiğim için buradan tekrar bir layout 3 açacağım. Şimdi böyle ya arkadaşlar. Layout 3'e gelelim. Yine şimdi 6 gördüğünüz gibi. Evet, bu dersi burada bitiriyorum. İkinci derste görüşmek üzere.